Selam. Sorumu soruyorum. Yanımda kim var şu anda bilmiyorsunuz ama.
Yanında ben varım. Kim olacak? <laughs> Ceyda'nın bu yemek videoları, çektiği yemek videolarının arkasında kendi aramızdaki sohbetimizi demlendirelim istedik.
<laughs> Evet ya, podcast gibi olsun.
Ondan bahsedelim.
Ben tek başıma konuştuğum zaman çok dağılıyorum biliyor musunuz? Ve bugünün konusu soruyorum, hazır mısın?
Evet. Hazırım.
Hazırsın çünkü biliyorsun zaten.
Belli konular üzerinde ilerleyelim diye, kendimizi kısıtlayalım diye karar verdik.
<laughs> Evet.
Çünkü fikirler uçuşuyor, sohbet bambaşka <laughs> yerlere gidiyor, durduramıyoruz.
Evet. Konuyu söylüyorum. Top 5 şehrimiz. En sevdiğimiz, ziyaret gördüğümüz 5 şehri konuşacağız.
Evet.
Karar vereceğiz. Verebilir miyiz bilmiyorum ama başlayacağız bir yerlerden yani.
Evet.
Biz Avrupa kıtasında genelde uzun uçamadık henüz.
<laughs> Evet. Evet, Avrupa'da ve Türkiye'de gezdiğimiz çeşitli şehirler var.
Yani dünyayı hallaç pamuğu gibi atmış insanlar varsa dinleyin. Kusura bakmayın, biz bu kadar biliyoruz.
<laughs>
<laughs> Aklıma ilk Budapeşte geliyor.
İlk Budapeşte geliyor. Budapeşte güzel bir şehir. Daha önce yine bir YouTube videomuzda bahsettiğimiz gibi Budapeşte'yi seviyoruz.
Evet. Çiçek gibi ve bebek gibi şehir yani.
Yani hem tarihiyle, hem yemeğiyle, kültürüyle, diliyle, her şeyiyle kendimizden bir şeyler buluyoruz herhalde. Bu anlamda Budapeşte güzel bir şehir.
Evet. Çok tatlı kaosu var. Az bir pisliği var. Ben severim az pis şehir.
Az pisliğidir.
Evet. Tehlikesiz kaosu, tehlikesiz pisliği severim.
Çok tehlikesiz olduğundan emin değilim ama <laughs> yani girmekten çekineceğim mahalleleri var bence Budapeşte'nin.
Neye göre? Kime göre, neye göre? İşte bak, bir İstanbul'da yaşamış bir insanın girmekten çekineceği mahalleyle <laughs> Münihli bir insanın mesela doğma büyüme girip girmeyeceği şehirler farklıdır. Bunu söylemem lazım.
Doğru. İtalyan arkadaşlarım sürekli şey yapıyor ya. Aman orada cebinize falan dikkat edin.
Ha, Napoli'de dikkat edin.
Cüzdanınızı çaldırmayın falan filan. Ya yavrum biz İstanbul'u gördük.
Biz nerelerde gezdik.
Sen de <laughs> anlatıyorsun.
Evet. Budapeşte'yi söyledik.
Budapeşte benim de ilk beşime girer ya.
Bir de mimarisi çok güzel.
Mimarisi.
Muhteşem. Senin var mı mesela aklında bir şehir?
Ya var.
Söyle.
İstanbul abi.
Ya onu en son söyleyecektik.
İstanbul çok acayip bir şehir ya.
<laughs> İstanbul gibisi var mı ya?
Gerçek. Ben İstanbul'la karşılaştırılabilecek metropol anlamında Avrupa'da bir Paris'i gördüm. Berlin bile o kadar karşılaştırılmaz bir şehir bence. Hani büyüklük, nüfus anlamında, her şeyin olması anlamında.
Evet.
Ya bir kere sen iki kıtayı bölüyorsun. Öyle bakacaksak dünyanın merkezi evet yani New York ve İstanbul dünyanın iki merkezi gibi düşünülebilir herhalde.
Dünyanın merkezi gibi geliyor bana.
Eski merkez İstanbul, yeni merkez New York gibi düşünülebilir.
Evet.
Daha gidip görmedik ama bir gün gider görürüz inşallah.
Keşke gidebilsek New York'u, çok merak ediyorum. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Her şeyi bir kenara bıraktım.
Böyle şehrin bir ruhu var yani. Karakteri var her şehrin bence. Ya bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Her şey bir araya gelip oraya bir ruh veriyor. İşte mimarisi, insanı, yemeği, havası, denizi var mı? Her şey bir araya gelip insan nasıl olursa işte bambaşka özellikleri, şehir de öyle bir şey yani. Ben İstanbul'un ruhunu da seviyorum yani.
Yani İstanbul'un her ilçesinin de kendine göre ayrı ruhu var.
Evet.
Hatta içeride de böyle gidiş gelişler, farklılıklar, belli şizofreniler var içinde barındıran.
Evet.
O da çok çekici bir şey ayrıca. Tabii biraz gençlik İstanbul'undan bahsediyoruz. Şu anki İstanbul'a biraz turist olduğumuzu söylemek gerekir herhalde yani.
Evet ya, ben mesela üniversite öğrencisiyken Taksim'de rahat rahat gezebiliyordum ve hiçbir korku duymuyordum. Biraz gençliğin verdiği cesaret de olabilir ama neyse oralara girmeyeceğim ama genel olarak ya bir kere yani deniz var abi.
Boğaz var yani.
Deniz, ben bak çok büyük laf edeyim mi? Denizin olmadığı bir şehir çok da güzel olamayabilir yani.
Zaten şehir dediğin su kenarına kurulur.
Kendimle mi çeliştim?
<laughs> Şeyda.
Budapeşte'de de Civilization'dan da bildiğimiz gibi en güzel deniz.
Civilization'dan bildiğimiz üzere. <laughs>
Yani Budapeşte'de de şimdi deniz yok diyeceksiniz ama Tuna Nehri var değil mi?
Yani nehir akıyor tabii.
Bayağı geniş.
Başka hangi şehir var?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Roma.
Roma.
Klişe mi? Belki klişe. Ne derseniz deyin, Roma'dır.
Klişe. Roma'nın bizim hayatımızda ayrı bir önemi de var.
Ya minik kuş, evet.
<laughs>
Yiğit bana Aşk Çeşmesi'nin önünde evlilik teklif etmişti.
Evet, bundan yaklaşık 8 yıl önce. <laughs>
Yaklaşık diyerek kendini sağlama alamazsın. 8 mi 7 mi?
Yaklaşık 8, yaklaşık 8 işte.
<laughs>
4 ay sonra 8.
Evet, 8 yıl önce. Hem de öyle bir tane, ya biz normalde beraber de fotoğraf çektirmiyoruz aslında. Yani Yiğit'in daha doğrusu hiç öyle bir hevesi olmazdı. Bir kadın dedi ki gel şurada bir fotoğraf çekilelim. Kadına telefonunu verdi. Ben de dedim ki yani bu adam durup dururken niye fotoğraf çekilmeye istedi acaba? Meğersem kadına bizi videoya çek, kaçırma demiş ve tam ondan sonra yanıma gelip önüme diz çöküp evlilik teklif etmişti. Çok tatlıydı. Yani Roma'dır ya. Roma ya bazı şehirler çok güzel. Roma daha da güzel bence.
Biz hep imparatorluk şehirleri, imparatorluk başkentleri üzerinden gittik şu anda.
Yani, evet.
Budapeşte, İstanbul, Roma.
Aa evet.
Hep böyle demek ki tarih bir şehrin içinde varsa bizim için olmazsa olmazlardan birine dönüşüyor.
Olmazsa olmaz olabilir. Evet, kesinlikle. Ya benim mimari çok etkiliyor. Her ne kadar İstanbul'un mimarisini mahvetseler de o yani Roma zaten yani.
Evet. Yemek desen kültür var.
Yemek var. Aynen, yemek çok önemli. Ya böyle Roma'da bir de böyle mesela ben kız arkadaşlarımla da gidip şöyle bir yaz akşamında bir çok eski tarihi bir binanın önündeki merdivenlere oturup böyle yaz yağmur yağıyordu hatta böyle.
Hmm.
Şemsiyenin altına oturup şarap içtik, sarhoş olduk falan mesela. Hep böyle güvenli, eğlenceli, rahat, huzurlu, böyle keyif veren anlar yaşadım hep Roma'da.
Ki oranın da tadımlık kaosu, tadımlık böyle nasıl diyelim Belli anlarda, belli saatlerde, belli lokasyonlarda tedirgin edebilir bir şeyi var. Bence potansiyeli var.
Sen hocam sen çok şeysin ya, pimpirik oldun. Sen biraz yaşlandın ha.
<laughs> Yaşlandım ben evet ya.
Sen yaşlandın, sen böyle bir adam değildin.
Anneannem gibi oldum ben.
Orası tehlikelidir, burası tehlikelidir.
<laughs>
Öyle olmaz yani.
Evet biraz o anlamda şey oldu.
Sen Roma sana ne etti ya?
Roma bana bir şey etmedi canım. Roma beni everdi. <laughs> Öyle düşüneceksek.
<chuckles>
Roma beni everdi yani. Roma'dan ben sonra ne aldım?
Evet.
Forma aldım galiba.
Ya <chuckles> biz daha evli değilken Yiğit'e ne istersin demiştim Roma'ya gittiğimde.
<laughs>
Bana dedi forma al o zaman dedi. Demiş miydin ya?
Demiştim ben.
Evet. Ben de gittim forma aldım. Orada bir formacı buldum. Forma aldım yani. Ne aldım biliyor musunuz? Ben bilmiyorum ne almıştım.
Madrid forması.
Real Madrid forması almışım.
<laughs>
Yani rengi hoşuma gitti benim.
Evet hala giyiyorum zaten.
Ama demek ki gittiğin yerden oranın formasını almak gerekiyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Bir de böyle
Artık çok iyi biliyorsun ama gittiğimiz her yerden forma aldığımız için.
Evet, aynen öyle. Adamın üstüne giyecek neredeyse tişörtü yok.
<laughs>
Saysam var ya 100 tane forması vardır. Yani Real Madrid forması almışım. Güzel bir hatıra. Gidip orada Roma ile ilgili bir hiç de bilmiyorum. <chuckles> Forma alsaydım Roma Futbol Kulübü.
<laughs> İsmiyle müsemma Roma olabilir.
FC Roma.
<laughs>
Öyle bir şey alsaydım bence böyle bir hatıramız olmayacaktı. İyi ki Real Madrid forması almışım.
Tabii canım güzel gülüyoruz hala. Ben bazı seni tanımayan arkadaşlarımın yanında bile anlattığımda güzel bir geyik oluyor o anlamda.
<chuckles> Daha yeni sevgiliyiz ya bir de hemen böyle yüzüme vurmamıştı benim.
<chuckles> Evet. Gizli gizli arkandan konuşmuştu.
Ama arkamdan dalga geçmiş benimle arkadaşlarıyla.
<laughs>
Sonra böyle 1-2 ay sonra tabii ki dayanamadı. Hemen hemen yüzüme vurdu.
Şey yaptık, zorbalık yaptık.
Zorba. Yılların sonra.
<chuckles> Kan çekiyor biliyor musun?
Neyse. Ay konu dağıldı konu.
Konu hep dağılıyor zaten.
Konu hep dağılıyor ya.
<chuckles>
Ya aklıma gelen mesela Paris falan var ama asla ilk beşe koymam ben.
Paris'i ben çok beğenmedim. Berlin'i de keza sen çok beğenmiştin ama ben çok beğenmedim.
A! Berlin. Berlin olabilir bak.
Berlin olmadı bende.
Berlin'in böyle bir hani dedik ya hep bazı şehirlerin ruhu var diye. Bana öyle geldi ki Berlin'in bir ruhu yok. Berlin'in ruhunu öldürmüşler, paramparça etmişler. Yine mimariden gireceğim ama sağına dönüyorsun bir dönem, soluna dönüyorsun başka bir dönem. Yani üzerinden, ya şehrin üzerinden o kadar çok geçmişler ki böyle bütüncül bir ahenk bende o yok ve bir şekilde bana bu çok iyi geldi yani.
<chuckles>
Belki ben de öyleyimdir bilmiyorum.
Bir yerde 18. 19. yüzyıl mimarisi, bir yerde Nazi Almanyası mimarisi, bir yerde işte Doğu bloku mimarisi. Bu üç bina neredeyse yan yana. Bu biraz böyle şey yapıyor. Şehrin ruhunu yok etmiş gibi hissettirdi bana. İnsanlar da aynı şekilde.
Bence bu çok güzel bir şey. Bu benim şeye benziyor. Ben böyle kalabalık ortamlarda yalnız olmayı çok seviyorum ya, sinemadır vesairedir.
Evet.
O yüzden Berlin'de olmayı da sevmiştim. İşte mesela İstanbul'da büyük ihtimalle o yüzden seviyorum. Çok kalabalık, Ama çok da yakın değil. Hastalıklı bir bakış açısı olabilir ama ben Berlin'i o yüzden çok sevdim. Bir de sanat fışkırıyor şehirden yani. Onu da söylemek lazım. Yeni New York diyorlar hatta Berlin için. Sanat galerileri, müzeleri falan muazzam. Çok güzel yani.
Paris'te de sanat fışkırıyor ama Paris mesela biraz pis gelmişti. Biraz çok sağa sola savruluyormuş gibi hissetmiştim ben Paris gezimde mesela.
Bilmiyorum ya. O böyle her bina, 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 bina böyle dümdüz bir şehir. Hiç tepesi yok yani böyle bir garip yani bir tuhaf.
<laughs> Evet.
Genel olarak romantizm vesaire hep anlatılır ama bence bu Amerikalıların başının altından çıkıyor.
Bir de ben olabilir yani metal bir kuleye romantiklik yüklenmesi bende oturmadı tam kafamda.
Kuleye. Evet. Bir de yani bu şeyin başlangıcı değil mi o Eyfel Kulesi? Endüstrileşmenin şeylerinden biri değil mi? Mihenk.
Tabii sembollerinden biri evet.
Evet. Neyse işte Paris'i çıkartalım. Aa biz Norveç'e gittik. Yok mu Norveç'ten bir şehrimiz?
Yani Norveç başlı başına Norveç'tir zaten yani.
Norveç yani.
Çok acayip bir yerdi Norveç.
Tromsø. Ne bileyim.
Bergen. Neydi?
Bergen.
<laughs> Bergen miydi? Yani Norveç'te şehire biz çok fazla girmedik ki yani. Norveç'te biz dağ bayır.
O şehirleri de küçücük ki zaten.
Tabii ki küçük.
Doğanın içinde minicik.
Doğa gezisi yaptık biz yani. Dağ bayır işte nerede glasiyer. Vay efendim göl kenarında kamp yapalım. Böyle geçti Norveç. Bern olabilir. Bern'i çok beğendim.
Bern çok güzel şehirdi ya.
<laughs> Bern'i yazar mıyız?
Yazarız.
Ortak listemize.
Bern. İsviçre Bern arkadaşlar. Yolunuz düşerse bu şehirde neymiş deyip geçip gitmeyin. Aman hiç hayatımda duymadım falan diyebilirsiniz. Olur böyle şeyler yani. Demeyin.
Yani ciddi bir zenginlik var. Ciddi bir temizlik var. Ciddi bir doğa var. Böyle üstüne yeşil akıyor, mavi akıyor. Böyle içeriden yine bir nehir, ırmak bir şey geçiyor.
Bu İsviçre'ye girdiğimizde suyun renginin turkuaz, gökyüzünün renginin 4 yani HD'ye dönmesi.
<laughs> Evet.
Ya bunun mantıklı hiçbir yanı yok ya. Sınırdan geçiyorsun. Almanya sınırından İsviçre sınırına geçiyorsun. Hava berraklaşıyor.
4K kalitede görüntü başlıyor bir anda ya.
Bu nasıl bir... Niye sınırı geçince 4'te oluyor? Ben anlamıyorum. Ama Bern'in özelliği benim için ne biliyor musun? Hani her Avrupa şehrinde böyle gittiğinde bir o eski şehri olur. Küçük de olsa oraya gezersin. Orası tarihidir ya. Bern'in tamamı öyle ya. Muhteşem bir mimari, muhteşem bir güzellik, muhteşem bir doğa. Ben inanamadım. Bir de şeyi hiç unutmuyorum. Bir pizzaya 25 euro verdiğimizi hiç unutmuyorum.
Evet ki bundan kaç yıl önceydi.
Bern'i de yazdık mı ya?
Bern'i yazarız ya bence.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Siena mıydı İtalya'daki?
Siena güzel bir şehirdi ama yani ilk 5 midir? Çok da değildir. Yani Siena yine küçük ponçik bir şehir böyle.
Ya ben böyle düşününce bir yüreğim hopluyor.
Hopluyor mu kıyamam?
Mesela Barcelona öyle hoplatmıyor bir yüreğimi, yüreciğimi.
Barcelona evet hoplatmadı.
Amsterdam güzel şehir.
Amsterdam güzel şehir. Viyana çok aristokrat, çok böyle boğucu belli anlarda.
No. Hayır hayır. Belki bundan 25 yıl sonra Viyana'yı çok beğenebilirim ya.
<laughs> Olabilir.
Şu anda değil. <laughs>
Şeylerimizi, fraklarımızı, işte şeylerimizi giyeriz. Ne o? Kadınlar ne giyiyor? <laughs> Tuvalet mi?
Ay hiç bilmiyorum.
Klasik müzik konserine gideriz bir anda. Bir beşinci eksiği göze çarpıyor şu ana kadar.
Dubrovnik.
Dubrovnik'i sen çok sevmiştin ha.
Dubrovnik ya. Daha güzel ben görmedim.
<laughs> Dubrovnik güzel.
Dubrovnik. Kararımı verdim. Benim ilk beşim belli.
Dubrovnik mi? Peki seni burada şey yapayım mı?
Yap bakayım. Karadeniz'e gitmeyeceksin inşallah.
Karadeniz'e de gidebilirdim.
Nereye söyleyeceksin?
Artvin diyebilirdim. Rize diyebilirdim. Ben diyeceğim ki Gaziantep.
Ya Entep.
<laughs>
Entep. En güzeli ya. Ama bak şimdi kalbim kırıldı ya. Nasıl ben Antep'imi düşünemedim.
Antep gerek tarihiyle gerek mutfağıyla inanılmaz bir şehir değil miydi?
Gerek yemek. Antep çok güzeldi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi Antep'i övüp Artvin'i nasıl bırakırım? Artvin'i övüp Rize'yi nasıl bırakırım? Rize'yi övüp mesela Adıyaman'ı nasıl bırakırım? Nemrut'u nasıl bırakırım ya? Mardin'i nasıl bırakırım? Antep ve çevresi.
Antep ve çevre iller.
Kıyamam yani gerçekten.
Antep çok acayipti ya. İnsan gibi yiyin. <laughs> Biz insan gibi yememiştik.
<laughs>
<laughs> İnsan gibi yerseniz Antep güzel bir şehir. Hem de pişman olmazsınız.
Peki Antep mi Rize mi?
<laughs> Antep. <laughs> Göz açıp kapayıncaya kadar Antep yani. Rize'de sen mıhlama yemek istiyorsun <laughs> şu.
Hayır hayır. Doğası. Doğası yani. Rize doğa. Rize Artvin doğası bir.
Gerçi evet, doğası çok acayip.
İkincisi bak yaşlanıyoruz. Biz yazın sıcaklıyoruz artık. Biz sıcak havaya dayanamıyoruz. Rize Artvin. Serin serin. Efil efil eser.
Çok yağmur yağıyor hep. Ben şimdi Münih'te de hep yağmur yağıyor ya, biraz ondan şey yapmak istiyorum.
İyi tamam, seni zorlamak istemiyorum. Senin sonuçta Karadeniz'de bir bağın yok yani. Neyse konuyu dağıtmayalım.
Antep'te de bağım yok da Antep'le bağ kurmak istiyorum. Sıklıkla bağ içinde olmak istiyorum Antep'le.
Videomuzu ben ilk beşimi birinciden beşinciye kadar sayayım. Sen de birden beşe kadar say.
Tamam.
Bu iş güzellikle kapansın. Siz de yorumlara ilk beşinizi yazın. 5'ten başlıyorum.
Tamam.
Benim beşim Budapeşte. Dördüm Bern ya. Yok yok. Dördüm Rize. Benim dördüm Rize. Bern'i attım ya ben. Sen bana Gaziantep'le Bern'i Rize'yi sokunca kafama Bern'den vazgeçtim.
Ha, Bern'den komple çıktın.
Acaba Budapeşte'den mi vazgeçsem? Budapeşte'den vazgeçiyorum galiba şu anda. Yoksa Bern'den mi? Bak işte terazi burcu geldi şu anda yani kararsızlıklar abisi.
<laughs>
6 yapayım mı?
Hayır, yapamayız aslında.
O zaman söylüyorum. 5 Rize, 4 Bern, 3 Budapeşte, 2 Roma, 1 tabii ki İstanbul.
Tabii ki İstanbul.
Bir bende de İstanbul. Yani birin İstanbul olmama ihtimali çok acayip bir yerde duruyor. Bu hatta dördünü toplasan hepsini İstanbul'da bulabileceğin için <laughs> yani Avrupa'daki bütün şehirleri toplasan aradığın her şeyi İstanbul'da bulabileceğin için biri açık ara İstanbul herhalde. İki bence Budapeşte ya. Budapeşte bana daha yakın, daha samimi geliyor. Çok zorlandım ama üç Antep bende. Antep tarihiyle, yemeğiyle, insanların davranışlarıyla, tutumlarıyla seni kucaklayan bir yer yani. Bu noktada ben Antep'teyim.
Demek sen kucaklanmayı seviyorsun.
Ben kucaklanmayı seviyorum. Esnafla sohbet etmeyi, <laughs> esnafla goy goy yapmayı çok seviyorum.
Esnafçılık kazanacak.
Geriye Bern'le Roma kaldı. 4'e Roma'yı, 5'e de Bern'i koyuyorum. Bern biraz daha emekli bir şehir.
O zaman hayırlı olsun diyelim mi?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bu bilgiyle artık ne yaparsanız o sizin elinizde.
Siz de yazın ya.
Siz de yazın.
Ne oldu şeye Dubrovnik'e? Zavallı. Unuttuk.
Unutmadık, sen Rize mize dedin. Bitti o.
Ben Berner'i Dubrovnik'i değiştirebilir miyim? Deniz kenarı ya. <laughs> Böyle bir şey yapabilir miyim?
Değiştirdim, tamam.
Tamam, değiştirdim. Siz de ilk beşinizi yazın yorumlara.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz beğendiğimiz şeylerle ilgili? Bize anlatın.
Bir sonraki videoda birlikteyiz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Size çıkış müziği yapayım mı? Yapayım mı?
Yap.
<laughs>